Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili balıklar, hanımlar, baylar, bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım balık burçlarını kahve falında neler bekliyor? Aralık ayında balık burcu hanımlarını, baylarını ve bayanlarını neler beklemekte? Aşk, iş, kariyer neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, bakın karalar bağladığınız bir konuyla alakalı. Olmaz bu iş. Bu iş yaş iş. Bu iş yattı. O proje bana gelmez. O projede işte büyük bir ne bileyim bir şeylik oldu, döneklik oldu. Bana gelecek işler farklı bir tarafa doğru yönlendirilmekte diye şüpheleriniz var. Şüpheleriniz doğru. Bakın burada böyle kedi suretli biri görünüyor. Sanki böyle ne yapsa ne etse dört ayak üzerine düşen bir kişi gibi. Sizin yaptığınız projelerinizi ve sizin yaptığınız işlerde gözü olan biri demiyorum. Sizin yerinize geçmeye çalışan bir kişi var burada. Sanki amacına ulaşmaya ramak kalmış diyebilirim. Burada sizin yokluğunuzu fırsat bilmiş. Senin yokluğunu fırsat bilen bir kişi bu. Geziye mi gittiniz? Yurt dışına mı çıktınız? Şehir dışına mı gittiniz? Bir süreliğine bulunduğunuz işten uzaklaşmamı bilemiyorum aldınız. Böyle sen yokken senin yaptığın işleri yapmaya alışan bir kişi sen geldikten sonra sanki böyle kendini böyle değişik hallerde hissetmiş gibi. Senin yerini iyice benimsemiş. Bu yüzden sanki böyle sana gelecek projelere el koymak isteyen, senin işinde sade gözü olmayıp işini elinden almak isteyen birine karşı dikkatli olacaksın. Komisyon usulü çalışabilirsin, prim usulü çalışabilirsin. Yani ne kadar çalışıyor isen o kadar kazancın sade maaşa bağlı değil, yüksek olduğu için ay içerisinde, Aralık ayı içerisinde özellikle elinden kaçırmamak için o projeleri dört göz olman gerektiği konusunda fincanımız bizleri uyarmakta. İsminde Van'ın V'si olan bir kişiyle bir ters düşme gibi durumlarınız olabilir. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu kişinin ikili, ikili oynadığına dair de sanki böyle endişe ve şüphe durumunuz olabilir. Yakınınızdan birisi isminde Samsun'un S'si olan ve sanki Van'ın V'si olan bir kişiyle bay ya da bayan irtibat halinde olabilir. Bu irtibat halinde olduğu için de başına bir sıkıntı açılabilir, bir dert açılabilir. Onun yaptığı bir durum onun üstüne kalabilir. Gene iş mi, para mı, manevi mi bilemiyorum ama sanki birini öğretiyor gibisiniz. Adında S ve V harfi olan bir kişiyle bu kadar sıkı fıkı olmanın alemi yok, anlamı yok diyor gibisiniz. Çünkü ya konuşmaları orada kalmıyor ya yaptığı projelerde bir sıkıntı çıkıyor, bir aksaklık ya da bir fazlalık bilemiyorum ama Bir durum var. Burada bir sıkıntılı bir durum var. Bir karalar bağlamamak için uyanık olacaksınız. Şansınız, bahtınız yaver gidecek. Şu ana kadar çok çektim, çok sıkıntı yaşadım diyor olabilirsiniz. Ama şu saatten sonra inanılmaz bir şans sizleri bekliyor diyebilirim. Yani böyle kandırılmaya müsait bir yapınız olabilir. Çok fazla her şeye inanan enerjide gibi gördüm sizleri. Yani böyle bilemiyorum ama dediğim gibi duygusallığınızı kullanan birilerine karşı da dikkatli olacaksınız. Alıngan değilsiniz aslında. Hani insanlar sizin alınmanız için elinden gelen her şeyi yapmakta ve sonrasında size alınganmışsınız gibi muamele yapan birilerine karşı da bu ay içerisinde birazcık sinirleriniz zorlanabilir. Ama hoşgörü ve mütevaziliğinizle kazanan, efendiliğiniz ile bay ya da bayansınız, efendiliğiniz ile kazanan bir yapınız burada görülmekte. Hanımefendi ve beyefendiliği elinizden bırakmıyorsunuz. Hani çirşefle çirşef olayım, çirkefle çirkef olayım demiyorsunuz. Size yakın olan birisi olabilir. Bu kişi tam bir çirkef. Yani öyle böyle değil. Ama siz ben öyle olamam diyor gibisiniz. Ondan sonracıma sizler gibi su grubuna mensup bir kişiden bir destek, bir yardım alabilirsiniz. İşte artık sanki böyle yengeç mi desem, akrep mi desem bilemedim ama kıskaç böyle sanki böyle yengeç de olabilir, akrep de olabilir. Bu burçlara mensup bir kişiden de bir destek alacaksınız. 3 hafta ya da 3 ay içerisinde sağlam kararlarınız olacak. Yeni projelere, yeni hedeflere imzanızı atacaksınız. Sizlerin de bakın ya kendi işinizin patronu olacaksınız ya da bir iş yeri açacaksınız. Başına başkasını geçirebilir, başına başkasını oturtturabilirsiniz. Yani kazanç kapılarınız, rızık kapılarınız gitgide çoğalmakta. Mahkemelik bir olay olabilir, davalık bir durum olabilir. Gene bu ikinci evliler için ilk eş ile alakalı belki çocuklar ile ilgili bir sıkıntı, görüşüp görüşmeme, görüştürülüp görüştürülmeme gibi nafaka ile alakalı bir durum. Bilemiyorum artık. Bazı balık burçlarının 3 tane çocuğu olabilir. Çocuklardan bir tanesinin ameliyat ile alakalı ufak bir sıkıntısı olabilir. Bunu da çok büyük bir zafer ile atlatacaksınız. Yani böyle ferah, refah, böyle nasıl diyeyim, mutluluk, sevinç, böyle bir durum olacak. Böyle bir erkek çocuğu olabilir. Erkek çocuğuyla alakalı da sanki böyle bir ameliyatlık bir durumu atlatma enerjisinde olacaksınız. Özellikle isminizde çift E olan balık burcu hanımları için söylüyorum. Küçük bir erkek çocuğu ile alakalı basit bir operasyon geçirme gibi durumları olma enerjisinde olacak. Sanki böyle Pınar'ın P'si de olabilir isminizde. Hem çift E hem P harfi olabilir. Yani ufak tefek sağlık sorunlarını feraha erdireceksiniz.
Birine bir aracı olacaksınız. Ya böyle nasıl diyeyim? Aslında çalışkan birisi var etrafınızda. Çalışıyor, istediğini yapıyor. Lakin bazen tembelliği tuttu mu da tutuyor ya da inat damarı tuttu mu tutuyor olabilir. Bu kişiye iş bulup bulmama konusunda, referans olup olmama konusunda, destek olup olmama konusunda bir kararsızlığınız olacak. Ya ben buna iş bulacağım ama sonrasında aracı bana saydırıp durma, sen aracı oldun diye bana saydırmasınlar, yüzümü şey çıkarmasın gibi gibi bir endişeleriniz var. Daha önceden iş bulduğunuz, daha önceden destek verdiğiniz ve yardım ettiğiniz bir kişi de olabilir bu. Sanki böyle dediğim gibi işinin ehli, çalışıyor ediyor ama inat damarı tuttuğu zaman da böyle tanınmaz bir kişiliğe bürünüyor olabilir. 5 ay içerisinde sevdiğiniz kişiyle bir uzlaşamadığınız konular ile alakalı bir uzlaşmanız olabilir. Ya belki büyük bir sıkıntıyı siz verdiniz, belki karşı taraf verdi, bilemiyorum ama bitti dediğiniz bir konu ile alakalı bir diriliş burada olacak diyebilirim. Sizi özleyen birisi olabilir. Sanki kavuşmak için gün sayma enerjisinde gibi, potansiyelinde gibi. Sizin de birine karşı bir vicdan muhakemeniz olabilir, bir vicdan borcunuz olabilir. Kendi kendinizi sıkıntıya soktuğunuz konularda burada görülmekte. Hastayım hastayım yani böyle demiyorsunuz ama zaman zaman da hastalıkla boğuştuğunuz zaman böyle bir rahatsızım dediğinizde sanki etrafınızdakiler naz yaptığınızı düşünüyor olabilir. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Ya da hastalığınızı büyüttüğünüzü düşünüyor olabilir. Yani böyle benle kimse ilgilenmiyor deme potansiyelinde gördüm sizleri. Evet, isminde Yozgat'ın Y'si olan bir kişiyle konuştuğunuz kelimelerin orada kalmadığına dair endişeleriniz var. Bu endişelerinizde haklısınız. Sanki sizinle ne konuşuyor ise bunu farklı kişilere aktarıyor olabilir, farklı kişilere anlatıyor olabilir. Bu durumda sizin canınızı sıkmıyor değil desem hani yalan olur. Böyle size derdini anlatıyor, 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 anlatıyor ama siz de konuştuğunuz zaman sanki sizi dinlemeyen bir kişi var. Bu kişiyle konuşmama kararı alabilirsiniz. Hep sen derdini anlatıyorsun, hep sen böyle konuşuyorsun, işte beni anlamıyorsun ya da çözüm odaklı değilsin. Bana destek olacağına gaz veriyorsun bir takım konularda. Hani sen benim iyiliğimi mi düşünüyorsun, kötülüğümü mü düşünüyorsun gibilerinden birine çıkım çıkışacak gibi gördüm sizleri. İsminde N harfi olan birinden bir hayırlı haber alabilirsiniz, mutlu haber alabilirsiniz, bir sevinçli haber alabilirsiniz. Burada birinin başarısı sizleri onur edecek. Hane halkı olarak karmaşık durumlardan aydınlığa çıkacaksınız. Böyle yani o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi diyen birisi olabilir. O onları derken sen ne söyledin acaba diye tersleyebilirsiniz birini ya da haneden biri tersleyebilir. Ya hep o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi diyorsun ama senin ağzın boş mu durdu? Belki de sen söyledin bunları. Hani bu yüzden kime inanıp kime inanmama konusunda da birazcık kararsız kalmış gibi gördüm sizleri. Sanki böyle Şu ana kadar yaşadığınız başarısızlıkların üzerine bir sünger çekeceksiniz. Hayata dört elle sarılma enerjisinde olacak gibi gördüm bazılarınızı. İsminde Manisa'nın M'si olan ve E harfi olan bir bayan sanki aranızdan birinizi geri çevirme enerjisinde olabilir. Bir barış ya da aynı haneye geçme gibi konularınızda bu kişiyle gündem olacak diyebilirim. Evet sevgili balıklar, Aralık ayı sizlere getirecek? Şöyle bir kartlarımıza da bakalım. Aşk, iş, kariyer diyelim. Aklımdaki kişi açılımları ya da aşk ile alakalı açılımlar da gelecek ama şu an kısa kısa yüklemelerde de sıkıntı olmaması için Aralık ayı yorumlarını şöyle bir kısa kısa yapalım. Ondan sonra haftalık kahve falları da gelecektir. Evet, korunuyorsunuz. Bakın Aziz kartı, bir takım işte ev kazası olabilir. Mesela bir bardak düşer, bir bardak kırılır, o da bir kazadır. Ufak ya da geniş çaplı kazalardan korunma enerjisinde olacaksınız. Ayrıca işin içinden çıkamadığınız bir takım konular ile alakalı bilir kişiden, bilgin kişiden, bilge kişiden yardım ve destek alacaksınız. Sizler de sizden yardım ve destek isteyen birilerine bir ışık olacak, bir ön ayak olacak olarak çıktınız. Bakın evladına sarılan bir hanım görünüyor burada. Yani bu değnek dörtlüsü küskünlüklerin, kırgınlıkların şefkatle bittiği, böyle şefkatli bir ortamın doğacağı, aynı zamanda da bekar olanlar için de beklediğiniz evlilik teklifinin yapılacağı ya da sizlerin yapacağı burada görülmekte. Dörtlü bir vade içerisinde hayatınıza güzellikleri çekeceksiniz. Parasal anlamda sıkıntılarınız olabilir ama ciddi anlamda böyle doyum enerjisinde olma potansiyeli sizleri bekliyor diyebilirim. Burada bakın balıklar, mesleğinizi, kariyerinizi bilmiyorum ama dolandırılmalara ve dolandırıcılığa karşı son derece uyanık olacaksınız. Sizler birini dolandırayım derken dolandırılabilirsiniz. Sizleri biri dolandırayım derken dolandırılabilir. Yani böyle bir takım sıkıntılı durumlara karşı ayık olacaksınız. Böyle nasıl desem ya, kılıç üçlüsü bize evet bir takım yasak durumları bahseder. Üçlü durumları bahseder. Aynı zamanda maddi ya da manevi size hıyanet edecek birini de bahsetmekte. Bunlara karşı da ayık olacaksınız. Dengeyi koruyacaksınız. Denge içerisinde olacaksınız. Uyumsuzluklardan uzak olacaksınız. Ben huzur arayışı içerisindeyim diyor gibi gördüm balık burçlarını. Bu mesleğiniz gereği. Mesela ne bileyim bazı mesleklerde birazcık alavere dalavere oluyor ya. Bu yüzden yaptığınız meslek ile alakalı da bu tarz konulardan uzak durma, net olma enerjisinde olacaksınız. Zafer benim dediğimiz bir konu olacak.
Oldurmaya çalıştığınız o iş ile alakalı da hayırlı haberleriniz bu ay içerisinde gelebilir. Bir ay içerisinde, bakın birli bir vade bir ay içerisinde, yani Aralık ayı içerisinde de sanki böyle umudunuzu kestiğiniz bir konu ile alakalı müsbet bir cevap sizlere doğru gelecek diyebilirim. Sizler imkansızı başarma potansiyelinde olacaksınız. Büyücü kartı bize aynı zamanda olmaz gibi gördüğünüz bir iş ile alakalı olmazlarınızın olma potansiyelini göstermekte. Bunun için de sizler elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz. Rahmani böyle duaların kabul olduğu yerlere gidebilirsiniz. İnancınız her neyse tapınak ya da farklı konular, farklı merciler inancınıza göre. Çünkü bir sürü kişi izlemekte. İnancınız doğrultusunda olmaz gibi gördüğünüz bir konuyu oldurmak için bir takım durumlar mevzu bahis olacak diyebilirim. Kısacası imkansızı başarmak için bütün yolları deneme enerjisinde olacaksınız. 9 hafta ya da 9'lu bir vade içerisinde de parasal anlamda bir ferahlamanız olacak. Maddi anlamda kaygılarınız bitecek diyebilirim. Evet sevgili balıklar, hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.